Plexr ile plazma enerjisiyle gerçekleştirilebilen tedavi seçenekleri nelerdir? Ameliyatsız göz kapağı estetiği yapılabilir. Hem üst kapak hem alt kapak için burada mevcut fazla cildin uzaklaştırılması amacıyla gerçekleştirilebilir. Yüzümüzdeki kırışıklıkların azaltılması için göz çevresindeki çizgilerin ve katlantıların azaltılması, üst dudak, alın çizgileri, ağız çevresi problemlerin, kulak önündeki kırışıklıkların azaltılması için tercih edilebilir. Dudak mukozasında bazen dolgulardan kaynaklı artıklar, bazen küçük tükrük bezi kistleri gibi sorunların, hafif dudak asimetrilerinin düzeltilmesi, iz gibi dudaktaki kötü iyileşmelerin azaltılması gibi sorunları azaltabilir. Deriden kabarık vaziyette görünen iyi huylu olduğu tespit edilmiş ben ve dermal büyümelerin, iyi huylu nevüslerin uzaklaştırılması ve düz bir yüzey sağlanması sağlanabilir. Xsantolesma denilen gözün üst iç kısmında, bazen alt iç kısmında yerleşmiş sarımtırak kolesterol birikmeleriyle meydana gelmiş durumların tamamen ortadan kaldırılması, vücutta, yüzde akne izleri ya da herhangi bir cerrahi ya da kesi jilet izlerinin azaltılması, bazı yüzeyel lekelerin azaltılması, aktif akne sorunlarının kontrol altına alınması, aknelere bağlı çukur izlerin azaltılması ve daha iyi bir cilt formu elde edilmesi, deriden kabarık benlerin iyi huylu olduğu tespit edilmiş benlerin izsiz bir şekilde ciltten uzaklaştırılması, Plexr'la dövme silme işlemi dahi uygulayan ya da böyle bir etkisi olduğu söylenmiş olsa da biz kliniğimizde Q-Switch N D Y A G lazeri dövme tedavisinde tercih ediyoruz. Plexr az önce saydığım bu tüm alanlarda doktor kontrolü ve doktor tarafından gerçekleştirilmesi gereken bir işlemdir.